Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir kripto para eğitim videosu ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu yeni çıkan tokenları, yeni çıkan coinleri nasıl satın alabiliriz olacak. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle bildiğiniz gibi yeni çıkan bir token veya yeni çıkan bir coin piyasalarda listelenmiyor, borsalarda listelenmiyor veya listelenmesi çok uzun sürüyor. Ama biz piyasaya yeni çıkmış bir coin'i satın almak istiyoruz, ilklerden olmak istiyoruz ve daha sonradan da fiyatının yükseleceğini düşünüyoruz. Yani uzun vadeli bir yatırım düşünüyoruz diyelim. Böyle bir durumda biz bu tokenları, bu coinleri nasıl satın alabiliriz? Sizlere bunu göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar karşın, karşınızda görmüş olduğunuz gibi CoinMarketCap e, sitesi açık. Burası bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Şu anda en çok ziyaret edilen ve en büyük kripto para borsalarını tanıtan, gösteren fiyatları, grafikleri, piyasa değerlerini hepsini bu sitede bulabiliyorsunuz. Yani sitenin asıl amacı bu arkadaşlar. Zaten şu an e, siz de görüyorsunuz. Zaten kripto paralarla eğer ilgileniyorsanız bu siteyi mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlar. Peki bizim bu sitedeki e, şu anki amacımız nedir? Neden bu sitedeyiz? Arkadaşlar ben bu sitede şimdi e, en son eklenen coinleri, tokenları bulacağım ve daha sonra bunları nasıl alabiliriz size bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar sitenin hemen sağ kısmında burada en son eklenen coinler kısmını görüyorsunuz. Şöyle hemen more kısmına, yani daha fazlasını görmek için şuraya basıyorum arkadaşlar. Ve şu anda karşımızda CoinMarketCap e, sitesine en son eklenen coinleri, tokenları görüyorsunuz. Bakın burada birçok token var ve çok büyük yükselişler, büyük düşüşler yaşayan tokenlar. Çünkü bunlar yeni çıktı arkadaşlar. Bakın burada hacminin mesela burada bir e, token var. X X platform diye ve hacmi iki bin dolar. Yani gerçekten e, yeni çıktığını buradan anlayabiliyorsunuz. Hatta şöyle iki milyon dolarlar bile gerçekten e, düşük bir e, token için. Yani burada yeni çıkmış tokenları, yeni eklenmiş tokenları bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizin belki başka yöntemleriniz de olabilir yeni tokenları, yeni coinleri e, bulabilmek için. Ama ben şimdilik sizlere kendi yöntemim olan bu e, seçeneği göstermek istiyorum. Peki biz yeni çıkan tokenları neden satın alıyoruz? Onu da söylemek istiyorum. Yeni çıkan tokenlar arkadaşlar çünkü e, yeni çıktığı için, adı üstünde yeni çıktığı için e, çok büyük yükselişler yaşayabiliyorlar. Tabi aynı şekilde çok büyük düşüşler de yaşayabiliyorlar. Biz de bunlardan faydalanmak için arkadaşlar yeni çıkan tokenları kovalıyoruz. Veya gelecekte değerleneceğini düşündüğünüz coinleri de tokenları da aynı bu şekilde satın almanız mümkün arkadaşlar. Şimdi hemen size nasıl satın alabilirsiniz bunu göstermek istiyorum. Şu an en başta arkadaşlar MetaVegas diye bir token var. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir numarada, fiyatı gerçekten çok çok düşük, bol sıfırlı bir token arkadaşlar ve son yirmi dört saatte yüzde elliden fazla düşmüş. Hacmi sekiz yüz yirmi yedi bin dolar. Bakın şimdi isterseniz hemen bu token'ı nasıl satın alabiliriz size onu göstermek istiyorum. Şöyle tıklıyorum üstüne bir kez arkadaşlar. Daha sonra burada token'la alakalı tüm, e, özellikleri görebiliyoruz. Burada hemen aşağıda sözleşmeler kısmı var. Burası, e, MetaVegas, e, token'ının hangi ağda olduğunu bize söylüyor, gösteriyor. Bu token Binance Smart Chain yani B E P yirmi ağındaymış. Bize asıl lazım olan şey de zaten burası arkadaşlar. Burayı kopyalamamız gerekiyor. Bu, e, hemen yanında adresi kopyala diye bir buton var. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra ikinci sitemize geçiyoruz. Burası da belki yine birçoğunuz biliyorsunuzdur. PancakeSwap nokta finance sitesi. Burası da çok büyük bir, e, borsa arkadaşlar. Genellikle burada insanlar paralarını stake ediyorlar. Kripto paralarını stake ederek buradan para kazanıyorlar. Yani sitenin en büyük özelliklerinden birisi o. Ee, şöyle hatta ben size göstereyim. Hani güvenilir bir site, yanlış anlamayın. Günlük ziyaretçi, günlük ziyaretçisi altı yüz seksen dokuz bin arkadaşlar. O yüzden hani herhangi bir güven sorunu olmamalı. Biz alım satım işlemlerimizi buradan yapıyoruz arkadaşlar. Hemen burada yatırım kısmı var. Eğer site sizde Türkçe değilse ve Türkçe yapmak isterseniz buradaki seçeneğe gelip burada aşağıya doğru inip Türkçeyi seçebilirsiniz. Ben de normalde İngilizce olarak kullanıyorum ama video çekerken Türkçe'ye çeviriyorum. Burada yatırım kısmı var arkadaşlar. Hemen al sat butonuna basıyoruz ve burada tokenları anında alıp satabileceğimiz, dönüştürebileceğimiz kısım açılıyor. Bakın burada grafiği görüyoruz. Burada da alım satım yapabileceğimiz kısım var. Tabi alım satım yapabilmek için arkadaşlar MetaMask cüzdanına ihtiyacımız var. Yani, e, bu cüzdan yoksa zaten PancakeSwap'ta, e, hesap açamıyorsunuz. Bakın benim hesabım şu anda açık mesela ve direkt cüzdanla kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir şey girmiyorsunuz yani. Sadece cüzdanınız olması gerekiyor alım satım yapmak için. MetaMask cüzdanı nasıl açabileceğinizi de bilmiyorsanız arkadaşlar onunla alakalı videoyu da kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Az önceki sözleşme, e, adresini kopyalamıştık hatırlayacağınız üzere. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Cüzdanımızda arkadaşlar, e, U S D T bulundurmamız gerekiyor. Tether bulundurmamız gerekiyor. Tabi Tether'la alım yapacaksanız. E, veya isterseniz B N B ile de alabilirsiniz tabii ki. Bu size kalmış bir şey. Burada, e, hangi, e, coin ile hangi token'la almak istiyorsak ilk önce onu seçiyoruz. Yani cüzdanımızda ne varsa. Bakın ben de şu an iki nokta doksan üç dolar yani Tether bulunuyor. Ben bununla almak istiyorum.
MetaVegas token'ı. Ve buradaki K iki'de geliyorum arkadaşlar. Ad veya adres yapıştırarak ara kısmına az önce kopyalamış olduğumuz sözleşme adresini giriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada bulunuyor arkadaşlar. Buna bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada grafiğini görebiliyoruz. Tabi grafik daha çok anlamsız gözüküyor. Token yeni olduğundan dolayı. Bakın mesela burada yirmi Aralık'ta, yirmi bir Aralık'ta çıktığı gibi gözüküyor. Ee, bu şekilde buradan hem grafiğine bakabiliyoruz hem de buradan al sat yapabiliyoruz. Ben şimdi arkadaşlar iki dolarlık, şuraya iki dolar yazıyorum. iki dolar karşılığında bana kaç tane MetaVegas verebileceğini site otomatikmen gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hani bayağı burada <laughs> uzun bir sayı var. Ben o yüzden burayı şu anda okuyamıyorum bile. Çok fazla yazıyor. Çünkü bol, çok e, bol sıfırlı bir token. E, ben şimdi örnek veriyorum arkadaşlar. iki dolarla bu MetaVegas token'dan almak istiyorum. Hemen aşağıda bulunan dönüştür butonuna bir kez tıklıyorum arkadaşlar. Daha sonra değiştirmeyi doğrula butonuna basarken ara sıra böyle fiyat güncellenebiliyor. Kabul ete basalım. Değiştirmeyi doğrulaya basıyorum arkadaşlar. Evet, bastıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor ve hemen sağ üst kısımda arkadaşlar imza istiyor bizden. Onayla butonuna bir kez tıklıyorum. Buradan işlem ücretini kesiyor tabii ki. Evet, işlem gönderildi dedi. Şöyle kapat diyorum arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda işlem makbuzumuz geldi. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hesabımıza MetaVegas token, token'ımız geçti. Bu şekilde satın almış olduk. Peki aynı şekilde satarken ne yapmamız gerekiyor? Satarken de arkadaşlar tabii ki şöyle hemen göstereyim. Bakın şu an hesabımızda bayağı bir MetaVegas token var. Hani <laughs> burada bayağı sıfır olduğundan dolayı okuyamıyorum. Şöyle hepsini seçiyorum arkadaşlar. Bakın az önce bizim ee, almış olduğumuz token şu anda bir nokta yetmiş altı dolar yapıyor. Tabi burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Siz hani az önce yaparken ben burada iki dolar seçmiştim ama burada e, hemen iki dolarlık size almıyor arkadaşlar. Fiyat çok hızlı güncellendiğinden dolayı ve e, alım satım için de herhangi bir e, işlem ücreti ödediğinizden dolayı veya e, çok hızlı alım satım yapmak istiyorsanız da sizden belli kesintiler yapıyor. Benden de az önce yaptı. Mesela arkadaşlar eğer coin'i satın al- token'ı satın alamıyorsanız, e, hata veriyorsa şuradaki ayarlar butonuna geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, hızlıyı seçebilirsiniz. Sapma toleransı olarak da arkadaşlar yüzde on, yüzde yirmi e, yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman e, Yani kesinlikle alıyor diyebilirim. Yani yüzde doksan o token'ı satın alıyor ama birazcık kesinti oluyor arkadaşlar. Onu da sizlere söylemek istiyorum. Bu şekilde ben şu anda token'ımı satın aldım. Peki ben bu token'ların grafiğini daha detaylı bir şekilde nerede inceleyebilirim? Size şimdi hemen onu göstermek istiyorum. Evet, sitemizin adı dex nokta guru adında bir site. Şöyle biraz daha yaklaşayım arkadaşlar. Bu sitede, e, birçok, yani bütün tokenların neredeyse grafiğini detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Hemen şu üst kısma geliyorum. Buraya arkadaşlar arama kısmına MetaVegas yazıyorum ve hemen çıkana tıklıyorum. Bakın şu anda böyle bir grafik var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, token daha çok yeni olduğundan dolayı tabii ki grafiği çok anlamsız şu anda. E, ben tabii size bu arada örnek olması için, e, bu token'ı gösteriyorum. Hani kesinlikle gidin de bu token'ı alın demiyorum. Zaten yüzde elliden fazla düşüş yaşamış. E, yani ben sadece örnek olması için sizlerle iki dolarlık bir MetaVegas token aldım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Zaten hani, e, böyle bir token'a da yatırım yapmak pek mantıklı gözükmüyor zaten. Ben tamamen örnek olması için sizlere söylüyorum. E, bu şekilde grafikleri de buradan detaylı bir şekilde inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Dex nokta guru sitenin adı. Bu sitelerin hepsinin linkini açıklama kısmına zaten bırakacağım. Evet. Bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Ee, yeni çıkan tokenları, çok küçük hacimli tokenları bu şekilde pancakeswap nokta finance sitesi aracılığıyla satın alabiliyorsunuz ve satabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.